P H P ile while döngüsü. For döngüsü için kurduğumuz bütün cümleleri yine while döngüsü için de kurabiliriz. While döngüsünün söz diziminden bahsedelim. While döngüsü şu şekilde kullanılır. While diyoruz ve parantezler içine koşulumuzu belirtiyoruz. Ardından süslü parantezler içerisine koşul doğru olduğunda çalışacak kodlar şeklinde yazıyoruz. For döngüsü için yaptığımız birden ona kadar sayıları alt alta yazma örneğini burada da yapabiliriz yine. Hemen bir örnek vererek açıklayalım. Öncelikle değişkeni oluşturuyoruz. Dolar i eşittir bir diyelim. While diyoruz. Dolar i küçüktür on bir diyelim. Ve i'nin değerini ekrana bastıralım. Echo dolar i diyelim ve bir birimde boşluk bırakalım. Ardından i'nin değerini her seferinde bir arttıralım ve bunu kaydedelim. Ders on bir nokta P H P diye. Ve bakalım tarayıcıda, evet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye yazdırdı. Yine küçük eşit yazarsak buraya bu sefer on bire kadar yazdıracaktır bizim verilerimizi. Sayıyı büyütebilirsiniz. yüz derseniz yüze kadar gidecektir. Bakın. İsterseniz bunu tersten de yazdırabilirsiniz. Örneğin i'nin değerine yüz diyelim. Bu sefer i'nin değeri diyelim birden büyük olana kadar yazdır ve i'nin değerini her seferinde bir kere azalt diyoruz. Şimdi de tam tersini yapacaktır. Evet, yüzden ikiye kadar yazdıracak. Çünkü büyük eşit demedik. Büyük eşit dersek bu sefer yüzden bire kadar olan bütün sayıları ekrana bastıracaktır. P H P'de while döngüsü bu şekilde kullanılır.